Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Doom the Dark Ages konuşacağız. Doom benim için özel anısı olan oyunlardan birisi. Bir gazetenin yanında Doom 2 verilmişti ve ben o gün bütün pazar sabahı Doom oynayarak geçirmiştim ve Doom 3 diye bir oyunun olduğunu da o oyunu oynadıktan sonra fark etmiştim. Fakat Doom 3 ile ilgili böyle güzel tatlı bir anım yoktu. Çünkü inanılmaz kasan grafikleri vardı. O dönem için müthiş bir teknoloji ve Half-Life'la birlikte kapışması devam ediyordu. Çünkü o dönemin iki büyük FPS oyunu birbirine rakip olmaya çalışıyordu. Doom da kimileri için biraz da belki kimliğini kaybedip daha sakin bir havaya bürünerek teknolojisini bayağı bir geliştirip oynanışını biraz yavaşlatıp daha böyle korku temalı bir hale ve çok iyi gözüken bir hale bürünmüştü. O dönem için benim bilgisayarımda çok kastığını hatırlıyorum ve korktuğumu hatırlıyorum. Ondan sonra uzun bir sessizliğe gömülmüştü 2016'ya kadar, ta ki zaten oyunda Doom 3'ten sonra böyle bir nadasa çekilmişti. 2016 Doom geldiğinde muhteşem bir şey yapmıştı. O dönemin Xbox 360, PlayStation 3 oyunları, bunu da daha önceden kanalda bahsetmiştim. Çok sinematik bir yapıya bürünmüştü. Sürekli böyle karakterlerin de poligonlarının artmasıyla böyle herkesin kameraya konuştuğu, ara sahne olmadan oyunların artık anlatılamaz bir hale geldiği, oyunlarda hikayenin daha ağır bastığı bir noktada Doom 2016 çıkıp ilk hikayeni anlatan karakteri gördüğü anda kafasını zombinin duvara vurup paneli yırtıp atıp bir anda çatışmaya başladığımız muhteşem ilaç gibi gelen bir oyundu. Bu bağlamda çok övülmüştü. Oynanışı da daha gergin bir oyundu Doom 2016'nın. Üzerinden 9 sene geçmiş çıkalı ve 2025'te bakınca 2016'nın 9 sene olması bana çok üzücü geliyor ve ben de hatırlamıyordum artık oyunun nasıl bir şey olduğunu. Dark Ages çıkmadan bir süre önce 2016 Doom'u oynadım 8-9 saat kadar. Eternal tabi daha aklımda fakat paket olarak baktığım zaman Doom 2016'nın bu gergin oynanışı, çünkü daha koridor yapılı bir halde geçiyor ve düşmanlar biraz daha zor ölüyor mesela. Bu da ekstra bir gerginlik katıyordu. Keşfetmek oyunun önemli bir parçasıydı. Zırh parçaları buluyordunuz ve bununla birlikte zırhınıza taktığın özelliklerle etrafı keşfetmeyi daha kolay hale getirebiliyordunuz. Kendinize daha fazla mermi taşıyacak hale getirebiliyordunuz. Silahları, hangi silah kullanacağınıza karar verebiliyordunuz ama genel olarak vahşi, özellikle berserk özelliği aldığınızda mesela herkesi tutup parçalamaya başlıyordu falan. Ama silahlarla çatıştığınız zaman da düşmanlar hemen ölmüyor ve her yer koridor yapıda olduğu için etrafı kontrol edip biraz diken üstünde oynamanız gerekiyordu Doom 2016'yı. Biraz daha stresli bir oyundu. Doom Eternal 2020'de tabii daha aklımda o, yakın bir zamanda çıktığı için. Doom 2016'dan bambaşka bir şey yapıyordu. Hızlı bir oyundu. Dikine oynanışı hakimdi. Karakterin çok fazla hareket etmesi gerekiyordu. Her silahın uygun olduğu bir düşman vardı ve o düşmana o silahı çekmek zorundaydınız. Bu bağlamda mermileriniz de Doom 2016 kadar fazla değildi ki Doom 2016'da zaten mermilere yatırım yaparsanız bir silahın sonsuz mermisi olabilir ki pistolün mesela sonsuz mermisi vardı. Bir mermi sıkıntısı çekmediğiniz bir hale getirebiliyordunuz mesela oyunu ama Doom Eternal dizaynı itibariyle öyle değildi. Sizden silahlarınızı devamlı değiştirmenizi istiyordu. Bu yüzden de hepsine aşırı mermi vermiyordu. Çünkü her düşmanın da hassas olduğu bir silah tipi vardı. Arenayı kullanmanız gerekiyordu. Katmanlı bir dünya tasarımı vardı. Orijinal üçlemeyi işte Doom 1, 2, 3, orada bir misyon vardı. Onu tamamlamışlardı.
Doom 2016, Eternal ve Dark Ages'ı da ben bir üçleme olarak düşündüğüm zaman aslında serinin ruhuna çok uygun, hepsinde farklı şeyler deneyen ve bundan 5 sene sonra baktığınızda da üçünden ayrı ayrı tatlar alabileceğiniz çok güzel bir paket olarak buldum. Dark Ages bu iki oyundan da farklı bir şey yapıyor. Evet, bölümlerde farklı yapılar var. Mecha kullanmak gelmişti bu bölümde ama o daha çok bir ferahlama gibi. Çünkü geniş bölümler de var bu oyunda. Asıl etli kısmı bence orada. Uçtuğunuz kısımlar var. Orada da opsiyonel şeyler var. Böyle bir ejderhaya biniyorsunuz kanatlı ve farklı yerlere gidebiliyorsunuz. Fakat limitli. Mecha kullanmak, ejderhaya binmek gibi şeyler birazcık daha sizi farklı şeyler yapmaya ve ferahlamaya iten yapıdaki şeyler. Genelde ama bu oyunun asıl etli kısmı yanlamasına, Doom Eternal ve 2016'dan bambaşka bir şekilde enine doğru büyüyen bir dünya tasarımı var burada. Bunun da daha çekilebilir olması için bence epey uğraşmışlar. Kalkan aslında sizin savunmanızdan çok mesafe kapatmanız için ileri atılmanız şeklinde kullanılan bir yapıya büründürülmüş. Sağ tıkladığınız zaman ya da işte nişan alma tuşuyla eğim aldığınız zaman kalkanı kaldırıyor ve bayağı uzak mesafedeki düşmanlara bununla gidebiliyorsunuz. Oyuna koşma tuşu gelmiş. Bu da enteresan. Aslında Doom Guy'ımız yine aynı hızla hareket ediyor 2016 ve Eternal'daki. Fakat ondan da ekstra koşma tuşuna bastığınız zaman hızlıca mesafe kat edebiliyorsunuz. Hem bu kalkanla ileri doğru atılmak olsun hem de ekstradan normalden de daha hızlı bir hale getiren koşma tuşu bizim bu geniş dünyada hareket etmemizi kolaylaştırmak için tasarlanmış şeyler. Bu bağlamda Doom 2016'dan ve Eternal'dan bambaşka bir tasarım var burada. Aslında bunu bu şekilde görmek lazım ki geliştiriciler de bunu bolca söylemişler. Daha farklı bir Doom oyunu yapmak istiyoruz demişler ki aslında işte Doom 1'e 2'ye ve Doom 3'e bakarsanız ve son Doom 2016 Eternal'a bakarsanız burada firmanın vizyonunu aslında bence çok takdir ediyorum. Her seferinde aynı formülün içinde farklı şeyler deniyorlar. Farklı oyun dizaynları deniyorlar. Buradaki genişlemiş dünyada keşfetmek de biraz daha Doom 2016'ya yakın olmuş gerçi. Bunun sebebi sanırım Doom Eternal'ı koyu Doom fanlarının çok da beğenmemiş olması bu hızlı oynanıştan dolayı. Onun da kendi içinde bir lezzeti var ama şuna katılabiliyorum ben de. Her düşmana spesifik bir silahla vurmak zorunda olmanız, sürekli bunları değiştirip oyunu oyunun istediği şekilde oynuyor olmanız benim oyun anlayışıma pek uygun bir şey değil. Çok eğleniyorum oynarken, hatta belki The Dark Ages'ı oynadığımdan daha fazla böyle beni oyalıyor ve o dünyadan kaybettiriyor. Fakat objektif bir şekilde biraz da düşünmeye çalışıyorum ben burada. Bu da benim oyunu oynarken aşırı eğlenip sıkılmamdan ziyade ortada ne var, ekip nasıl bir vizyon ortaya koymaya çalışmış ve benim aslında kendime seçtiğim bu oyun inceleme anlayışına uyuyor mu ki benim oyunlardan en çok beklediğim şey aslında kendi kararlarımı kendim alabilme yetisi, yani agency denir o video oyunlarında buna. Benim aldığım bir takım kararların farklı yollara gidebiliyor mu ya da bu dünyada bunun bir karşılığı var mı gibi şeyler bence bir oyunu en iyi yapan şey, yani özgürlük adı üstünde oyun oynamanın olayı tamamen budur. Belli kurallar içinde bir özgürlük. Doom the Dark Ages'ta aslında bunu Eternal'dan bence daha iyi yapmış. Slider'lar var. Aslında oyunun size kolayda, ortada, zorda oynayacağım deyip de size verdiği set haliyle oynarsanız belki bunun tadını çıkaramayabilirsiniz. Ama Doom the Dark Ages'ı bence oynamanız gereken hali biraz da kendiniz nasıl bir oyun oynamak istiyorsunuz Ona doğru çevirmeniz için bu size verilmiş slider'ları kullanmak. Oyunda bir sürü farklı oynanış modifikasyonu desteği var. Buna oyunun hızından düşmanların agresifliğine, ne kadar fazla hareket edeceğine, size fırlattığı şeylerin ne hızla geleceğine, sizin bunlara ne hızla karşılık verebileceğinize kadar o kadar farklı farklı şekillerde kontrol edebiliyorsunuz ki oyunu. Bu da aslında Doom the Dark Ages'ı Doom oyunları arasında, bu son üçleme arasında en iyi dizayn edilmiş oyun yapıyor bence. Çünkü bu oyunda hızı mesela normalden biraz azaltırsanız, mesela %90'a çekerseniz ama düşmanların agresifliğini aşırı arttırıp hasarlarını aşırı arttırıp bir yandan da sizin hasarınızı kısarsanız bir yandan böyle çok ağır tempolu bir oyun oynayabilirsiniz. Kalkana daha fazla odaklanmak istiyorsanız işte projectile speed'ler var. Düşmanların bize fırlattığı objelerden yeşil olanlarını onlara geri fırlatabiliyoruz. Mermileri ne kadar düşeceğine kadar ayarlayabiliyorsunuz. Mesela mermilerin çok sık düşmesini ayarlarsanız tek bir silaha bağlı kalıp da oynayabilirsiniz. Silah upgrade'leri var. Bu silah upgrade'lerinde mesela bazı özellikleri alırsanız mermi düşürebiliyor ekstradan kalkanını kullandıkça. Her silahın iki farklı hali var. Bir yandan da kalkanımız var. O yüzden de kendinize oynamayı sevdiğiniz tek bir silah artı kalkanla bu oyunu baştan sona oynayabilirsiniz. Bu bağlamda Doom the Dark Ages'ı içinde hem böyle hızlı bir oyun oynayabileceğiniz hem yavaş bir oyun oynayabileceğiniz bir hale büründürdükleri için oyun dizaynı olarak çok beğendim. Daha göğüs göğüse çarpışmanız gereken bir hali var temelde. Evet, kalkan zaten bunun için var. Bir yandan da yakın dövüş olarak artık yumruğumuz var 3 tane. Düz yumruk atabiliyoruz hasar. Daha zırha hasar zarar veren bir yumruk atabiliyoruz ama diğer taraftan da çok yavaş ama böyle bir tane sağlam vuran bir hale büründürebiliyoruz. Glory Kill'ler vardı 2016 ve Eternal'da. Burada onu kaldırmışlar. Kaldırmaları aslında doğrudan değil. Bunu baktım birkaç tane yere. Çoğunlukla da bunu kaldırmışlar diye bahsetmişler ama hayır. Zıplayıp atarsanız her seferinde Glory Kill'i bir animasyon devreye giriyor eskisi gibi. Genellikle de kalkanla ya böyle düşmanı ortadan ikiye yarıyor, arkasındaysa fırlatıyor, kafasını koparıyor, bazen kafasına basıp eziyor. Yani Glory Kill her düşman için iki tane yapmışlar aslında. Fakat bunu zıplayıp E'ye basarsanız ya da zıplayıp sağ ortasına basarsanız her seferinde Glory Kill atabiliyorsunuz. Aklınıza bulunsun. Fakat Eternal'daki gibi ya da 2016'da da fazlasıyla vardı ama Eternal'da iyice arttırmışlardı. Bu kadar farklı farklı animasyonlarla, uzun süren animasyonlarla bunu yapmamışlar. Siz isterseniz yapabileceğiniz daha limitli bir hale büründürmüşler. Bu da aslında bu oyunun dizaynında çok mantıklı. Çünkü bu yanlamasına büyüyen bir oyun olduğu için düşman sayısı epey artmış. Düşman sayısı epey arttığı zaman da her bir düşmanın sürekli kafasını kırmaya çalışırsanız tek tek ara sahneyle uzun vadede oldukça sıkacaktır. Fakat özel düşmanları atmanız için de hala bir seçenek size sunulmuş. Diğer taraftan kalkanı kullanarak büyük düşmanları mesela kontrol edebilirsiniz. Kalkanı büyük düşmanları fırlattığınız zaman onu birkaç saniye boyunca kilitliyor ve buna ait silah özellikleriyle bunun farklı varyasyonlarını kullanabilirsiniz. Mesela düşmanı kilitlerken o düşmanı sıkarsanız etraftakileri de sıkan silah var. Ya da bir düşmanı kilitlerken diğerlerini kontrol etmek için farklı bir silah geçebilirsiniz. Bunu oyun size doğrudan teşvik etmiyor ve bu bağlamda Doom Eternal'ı daha çok beğenenler hani oyun beni belli bir yöne niye itmiyor diye eleştirecektir bu oyunu elbette. Fakat ben oyunlarda kendi kararlarımı almayı seven ve kendi kafama göre oynamayı seven birisi olarak Doom'un bana bu sunduğu İmkanları üçleme arasında en çok takdir ettiğim ve beğendiğim oyun olmasına sebep oldu The Dark Ages'ı. Dediğim gibi bence bu oyunu oynayacaksanız o slider'ları kurcalayın. Daha yavaş, ölümcül bir oyun oynayabilirsiniz. Daha hızlı, refleks tabanlı bir oyun oynayabilirsiniz. Etrafı keşfetmekten belki sıkılabilirsiniz. Fakat bunun için de hızlı koşma ve mesafeyi kapatmak için kalkanlı ileri atılma eklemişler ve her zaman oyunun hızını maksimum seviyeye çekmek de bir seçenek ama oyunun hızı maksimum seviyedeyken her şey hızlanıyor. Sesler mesler de hızlanıyor. Yani videoyu çarpı 1,5 yapmışsınız gibi hızlanıyor. %150 hızda bu oyun oynanınca biraz troll gibi oluyor. Fakat hani böyle bir %110, %120 yaparsanız, bir de koşma tuşunu kullanırsanız etrafta geçirdiğiniz vakitten de sıkılmazsınız. Bölüm tasarımları çok güzel olmuş. Daha kısıtlı alanlar yerine geniş alanlarda olduğumuz için bir yerlerin altları var, üstleri var, gizli rotalar var, çözebileceğiniz bulmacalar var. Bunlar genelde basit, yani bir yere bir kalkan fırlat, kapıyı aç seviyesinde. Fakat dünyanın görsel olarak da tasarımı çok hoş olduğu için ki id Software burada farklı bir şey yapmış. Bunu mesela Indiana Jones videosu yapmıştım. Orada da konuşmamıştım. Çünkü Indiana Jones biraz daha niş bir oyun fakat Doom oyunları çok optimize olmasıyla da bilinen oyunlar. Özellikle son iki oyundur. Yani tost makinesinde bile çalışıyor ki Doom 1-2 zaten bir klasik, artık hesap makinesine bile portlanıyor falan. Çok optimize oyunlar bunlar. Normalde bu tarz teknik taraflardan bahsetme ihtiyacı duymazdım ama Doom gibi optimizasyonuyla da meşhur bir oyun üzerinde bence bundan bahsetmek lazım. Zorunlu Ray Tracing var oyunda, kapatamıyorsunuz. Ama bu Ray Tracing de etrafın çok güzel olmasını sağlamış. Genellikle karanlık yerlerde geziyorsunuz. Fakat bir ışığın silahın üstüne yansıması, yağmur damlası akarken oradaki rengin değişmesi, etraftaki global illumination falan etrafta geçirdiğiniz vakitten de keyif almanızı sağlıyor. Etrafta bulduğunuz her şeyin işe yarar olmasını da gayet beğendim. Etraftan bolca altın buluyorsunuz. Bu bulduğunuz altınlarla silahınızı geliştiriyorsunuz. Bu da oyun boyunca size aynı şeyleri yapmıyorum hissiyatını bir nebze de olsun kırmak için verilmiş güzel şeyler. Yani silahlar inanılmaz farklı hale bürünmüyor. Genelde bazı noktalarda size iki seçenek sunuyor ama bu seçeneklerden birisi hani daha mı çok hasar vurayım yoksa daha böyle kitleyi mi kontrol edeyim falan gibi çok temelde kalıyor ki zaten onun içinde silahlar var. İşte kuru kafa atan silah var. Kalabalık düşmanlara karşı. İşte shotgun var, yakından hasar veriyorsunuz. Zırha hasar veren düşmanlar var. Daha alana hasar veren bomba atan silahlar var. Yani silahlar temelde zaten bu şekilde ayrılmış. Ama onları kendi içinde de böyle daha belli bir rotaya çekmek bir nebze de olsa mümkün. Ama ben daha böyle işime yarayan çok net şeyleri kullandım. İşte lazer silahı varsa lazer silahı çok sekiyordu. O daha az seksin olan ayarını seçtim mesela. Öbürüne bakmadım bile. Ama bu da oyun boyunca ilerlerken silahıma da şimdi küçük bir özellik daha taktım. Bakalım bir sonraki bölümde bir 300 lira daha toplayabilecek miyim? İşte kolyeler topluyorsunuz. Bu kolyelerle de zaten silahınızı upgrade yapmak için bir süre sonra para harcında onları da istiyor. Yani etrafta ki şeyler anlamlı. Bunların peşine düşmek, dünyası da güzel olduğu için benim gayet hoşuma gitti. Tam da eski kafa bir oyun bu zaten. 22 tane bölümü var. Yani dümdüz başından itibaren ne alacağınızı biliyorsunuz oyundan. Yani Mecha başta dediğim gibi mecha bölümleri var. Uçmalı bölümler var.
Arada bir daha koridor yapılı bölümler de var bu arada. Onlar da Doom 2016 tadı yer yer veriyor. Ama genel olarak bu oyunun parladığı geniş alanlar oluyor. Bir sonraki bölümde bulduğunuz silahla girip bir önceki bölümü tekrar oynayabiliyorsunuz. Yani bir bazuka buldunuz diyelim ki 5. bölümde. Bununla 4. bölüme girdiğiniz anda o bazuka elinizde oluyor. Bu da aslında bu oyunun tamamen tekrar oynanabilirliğini arttırmak için yapılmış şeyler. Başta da onu söylüyordum. Bu erişilebilirlik ayarları oyunun hızını, düşmanların hızını, hasarını, saldırganlığını, sizin parry aralığınızı, parry objelerin size gelme hızını gibi bir sürü şeyleri modifiye ederek ve bir önceki bölümde aldığınız silahla işte bir sonraki bölüme giderek tekrar tekrar oynamak üzerine kurulmuş ve size kendi kararlarınızı vermeniz için yapılmış bence güzel bir oyundu Dark Ages. Özellikle bundan yıllar sonra bu üç oyuna baktığım zaman bir paket olarak üçünden de farklı farklı tatlar alabileceğim için ben id Software'ın buradaki misyonunu tamamladığını düşünüyorum. Bundan sonrası için aslında herkesi kapsayacak bir yapıya da büründürebilirler tabii ki de ama umarım yakın bir zamanda yapmazlar bunu. Bundan sonra bir oyun daha yaparlarsa bu şekilde dizayn edilmiş, ekleyebilecekleri pek de bir şey kalmış gibi düşünmüyorum. Çünkü hem hani dikine bir oyun var, hem dar bir oyun var, hem geniş bir oyun var. Bundan sonra belki Xbox'ın yapmaya çalışıp da Halo Infinite'de yapamadığı gibi daha açık alanlarda kendi cephemizi kendimiz seçebileceğimiz bir hale büründürebilirler. Yani açık dünya olsun demiyorum ama mesela şimdi Dark Ages'ın o hızlı ve daha ritim tabanlı oyununu seven de var. Onu sevenler için dünyanın bir kısmına daha dikine bir level yapsalar ve oradan aldığımız ödülle mesela çift zıplama verse bize, fakat daha geniş alanda aldığımız bir özellikle bize mesela Doom the Dark Ages'taki gibi kalkan gibi özellikler verse ve biz bir noktada ne şekilde bir oyun oynayabileceğimizi ve nerede ne savaşı verebileceğimizi kendimiz seçebileceğimiz bir oyun yapsalar mesela bundan 10 sene sonra süper olur. 10 sene sonra diyorum çünkü yani bunu yapmak da kolay bir şey değil. Şu anki oyun tasarımlarını bırakıp bambaşka bir arge gerektiriyor bu da. Fakat ben bu 3 oyunun üçünün de farklı lezzetler barındırdığı için bundan sonraki olası bir Doom oyununun bunların hepsini kapsayan ama bir yandan da hangisine gidebileceğimize kendimiz karar verebileceğimiz daha bir açık uçlu oyun görürsem çok mutlu olurum. Doom'un varlığı gerçekten oyun dünyası için önemli. Çünkü ana olarak 5 tane mi 6 tane mi ne oyunu var. Neredeyse 30 yıldır 40 yıldır kendi oyununa ve oyuncusuna çok değer veren bir firma. Yani id Software. Doom 1 ve 2'ye geçen sene güncelleme çıkarttı. Hala yeni bölümler giriyor. Doom 3 mesela zamanında bazı şeylere eleştirilmişti. Yeni bir versiyon yapmışlardı. Yani 2004 yılı için falan bunlar çok yapılan şeyler değildi. 2016'da zaten dediğim devrimi gerçekleştirdi. Bir sürü indie oyuna ilham oldu. İşte Eternal başka oyun, Dark Age başka oyun. Kendi oyununa, oyuncusuna gerçekten bu kadar saygı duyduğu için Doom'u çok tebrik ediyorum ve bu yılın iyi oyunları arasına ben Doom the Dark Ages'ı yazıyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Aşağı yazarsanız sevinirim. Bu tarz videoların devamının gelmesi için de kanala bir like, abonelik biliyorsunuz zaten bu işleri. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.